Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane e, hesap çalıcı hırsıza yakalandık arkadaşlar. Bu gerçek bir olay. Sen Gmail'i sen Gmail'i gönder, senin hesabı seni e, geçip seni arkadaş ekleyeyim. Ben de gözüküyor muydun? Sana o hesaptan bu hesabı da vereyim mi? Şerefsize gel. Abi ama gerçekten ben böyle şeyleri çalmayın. Sana o hesaplan bu hesabı da vereyim mi? Arkadaşlar bu iki kişiyi çaldı. Hem bizim kardeşimiz karıcının hesabını çaldı. Sen Gmail'i gönder, senin hesabı geçiş vere. Sana o hesaptan bu hesabı da vereyim mi? Hmm. Ee, hım yazdım. <laughs> Abi hiçbir şey bilmiyorum ilk defa. Abi hiçbir şey bilmiyorum ya. Lan bu hesabı ikinci kez mi kaybedeceğim? Bir dolandırıcı. Arkadaşlar şu anda ee, bilmem yazıyorum. Bilmem yazdım. Abi böyle dolandırıcı pisliklere karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yazıyor hala ya, utanmadan yazıyor. Yazma yazma. Öf abi. Abi çok sinirliyim şu anda bu adama. Şu anda videodayım diye küfür etmiyorum abi. Kanka ne alaka oğlum? Ne iyisi? Bir dakika yazdım. Bir dakika. Abi. Bu ne biçim iştir ya? Ben senin... Abi o kadar gevşeklik. Buna mı sebep oluyor? Geri zekalı bu. İyi de. Zaten B S'de arkadaşız yazdım. Şu anda arkadaşlar olayı hiç bilmiyormuş gibi davranıyorum. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar çıldıracağım bir olay yaşandı. Biz bununla Brawl Stars'ta arkadaşız. Bir dakika, sen de zaten Brawl V S'de arkadaşız. Ben göremiyorum diyor gerizekalı. Gerizekalı ne göremiyorsun? Ne göremiyorsun, al. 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 Tüm Türkiye seni izliyor, söyleyeyim, rezil oluyorum. Rezil oluyorsun abi. Al yüz yirmi ikinci sıradasın gerizekalı. Gerizekalı.
Oğlum baktım yüz yirmi ikinci sıradasın. Uf uf uf. Abi. Bu hesabı da ne şeklinde? Abi çok sinirliyim. Şimdi buna bazı sorular soracağım. Ama kesin yanlış cevap verecek. Bir dakika arkadaşlar. Video durduruyorum. Ee, video çok uzun olmasın. Evet arkadaşlar, ona benim kurduğum takıma gel dedim. Ee, şu anda takım kodu oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, şu anda takım kodu oluşturdum. Kabul et abi. Aha. Lan oğlum. Kafadan geri zekalı çıktı. Aha. Ee, sana birkaç soru sorabilir miyim? Sana birkaç soru sorabilir miyim? Dedim. Ee, evet arkadaşlar, ismin ne diye soracağım. Eğer Karaca demezse evet. İlk olarak ismin ne? İlk olarak ismin ne? İ İmin ne yazdım yanlışlıkla, ismin. Abi Karaca yazarsa bir soru daha soracağım. Arkadaşlar video durduruyorum. Emin dedi. <laughs> Emin misin? <laughs> Oha ya abi, çıldıracağım. Gerçekten çalmış. Umut. Evet arkadaşlar, Umut diye birisi. What? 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 Abi ilk olarak tamam yazdım. Arkadaşlar yine video durduruyorum. Çok uzun sürecek. Sen görürsün. Tamam.
Çalmaya çalıştın. Allah. Abi çık. Çıktık. Onun haddini bildirdik lan. Onun ben. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Onun haddini bildirdik abi. Kul hakkına girdi ve bunu da söyledik ona. Heh. Bu kadar basittir. Ne oldu? Ne oldu kardeşim? Ne oldu kardeşim benim? Bandırma vapurun hesabını çalmak o kadar kolay mı sanıyorsun kardeşim? Abi sen beni biliyorsun ya. Bu kadar basittir. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla bir... Bay bay arkadaşlar. Ne daha fazla böyle videolara. Bu gerçek arkadaşlar. yüzde yüz gerçek. Neyse arkadaşlar, bay bay. sekiz dakika olsun da para kazanalım. Neyse bay bay. Üf. Ama abi şu anda çok mutluyum ya. Neyse bay bay.